Saklambaç videosunda daha karşınızdayım. Bu sefer gerçekten iki kişi saklanacak. Birisini hemen ortaya çıkarıyorum. Merhaba benim. İkincisini de çıkarıyorum hemen. O da benim, merhaba. İşte onlardan biri, hepsi saklanacak. Ben sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6. Onun dibine saklanabilirim ve bence öyle daha dibinden beni bulamaz. Ya da şura nerede? Gizli geçitte beni bulması herhalde imkansız. Nereye saklanabilirim? Yani başka bir yer gelmiyor ki aklıma. Sadece burası geliyor. Buldum. Bu odaya gidiyorum. Beni burada asla bulamayacak. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hemen birisini bulmam gerek. Kapımı kapatıyorum. Oldu. Bu sürede bu saklambaç en iyi saklambaç olabilir. Arıyorum, bulamıyorum. Çünkü daha yeni başladık. Burada herhalde hiç kimse saklanmadı. Planım buraya girmek. Beni burada göremez. Hala arıyorum. O zaman bak, burada hiç kimse yok. Olduğum yere bakıyorum. Şu. Bakın daire çektiğim video. Görebiliyor musunuz? Yok. Hayır, göremiyorsunuz. Duydunuz mu? Az önce benim ellediğim olduğum yere elliyordu. Ucuz atlattım. Normal bir ödül olmayacak ki. Bu resmen 10.000 dolar. Diğerler 100.000 dolar da attı ama 10.000 dolar. Bu da yeter. Herhalde, bilmiyoruz. Sesler duyuyorum. Galiba tam dibimde.
Aa, seni buldum Jackson. Ah, <laughs> bakamıyorum şu an. Ah dostum. Şimdi player mı kazandı? Evet. Evet. Oh. Oh. 10 bin dolardan uzaklaşıyor. Player bu sene kazanan iktidar bile halde geliyor. Çıkabilirsin. Şimdi kazandığım hale mi geliyor? Çıkmam gerek. Jimmy kazandın mı? Evet de. Sizi seviyorum. Like atın. Bye bye.